Ya bir dakika, bir dakika. Birisi bir şey söylemişti. Şimdi aklıma geldi. Cybertruck, Tesla'nın Cybertruck'ını konuşuyorduk ya. Arkadaşlar, Cybertruck'ın yani şöyle bir derdi var. Ben arabanın zaten güzel gözüktüğünü düşünmüyorum. Yani bence çirkin bir araba açıkçası. Ben hep çirkin bir araba olduğunu düşünüyordum. Ama ben araba insanı değilim çok. Şöyle bir derdi var abi arabanın. Ve bunun bu yani dert Tesla'nın kendi fotoğraflarında da sızmış. Çünkü kendi hani bayağı bildiğin hani basın fotoğrafları koymuş. Silecek çalışmıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bütün camın %40'ını temizliyor. Gerek var mı? Var abi, bir tık var. Yani bir tık gerek var. Çözülebilir bir problem. Çözemediler. Problem o. Yani bu arabayı yaklaşık 5 senedir geliştiriyorlar. Çözülebilir bir problem olsaydı çözmüşlerdi. Ya benim hep baştan beri düşündüğüm şeylerden birisi yani hani ben yok, yine çok çirkin araba ya. Ya ben Tesla'nın bunu sevmiyorum. Kutu kola abi. Çirkin gözüküyor. Burada çok Tesla var. Burada var ya inanılmaz fazla Tesla şey var. İngiltere'de hayvan gibi Tesla var. Çok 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 fazla var. İsveç'te fazla Model X taksi görüyorum. Burada hiç Model X görmedim, biliyor musun? Tam tersine. Hiç Model X bir tane görmedim. 3 var. S var. S en az görüyorum. 3 ve Y çok görüyorum. Ben Model X'i hiç görmüyorum. Hiç, sıfır. Ya burada hatta bir tane bile daha şey görmedim. Model S görmedim. Tesla İngiltere'nin trafik yazılımlanıyor ve direksiyonlar yine aynı şekilde ters mi? Ters. Direksiyonlar normal. Yani burada ters. Evet, X ya X ile 3 çok yakın arabalar. Ve o yüzden de X çok alınmıyor. Ama evet, burada mesela şey var abi. Buradaki en büyük artı, burada 3 veya şey aldığında, Amerika'da mesela 3 veya Y aldığında 5000 dolar indirim oluyor.
Adamlar 5000 dolar falan indirim alıyorlar. Ya o biraz üzüyor yani. Evet, vergi indirimi alıyorlar adamlar. Evet, Amerika'da 84 ay taksit gelmiş Tesla'ya. Konut kredisiyle beraber. Dur bakalım. Ben şeye hiç bakmadım. İngiltere'de ne kadar hiç bakmadım bak. Gelin bakalım. Ama United bu da England mı United Kingdom mı British mi? Hepsi o kadar farklı ki. 52 bin sterlinmiş. Bu çok güzel gözüküyor. Ben ilk defa dışarıda gördüm bunu. Beklediğimden çok daha güzel gözüküyor kırmızı. Çok beklediğimden çok güzel gözüküyor. İlk defa gördüm. Özel boya. Boya nerede ya? Zaten o ayrı da ilk defa gördüm geçenlerde. Ben beyaz beyaz sevmiyorum, yok ya. Siyah da güzel. Bugün de siyah gördüm. Bu teker görsel olarak çok daha güzel ama sırf yani 20 kilometre şey 30-40 30-40 kilometre falan şey yapıyor. Yavaşlatıyor. Bunun aerodinamiği daha iyi olduğu için bu şey veriyor. Menzil uzatıyor. Millet bunu niye takıyormuş biliyor musunuz? Bak arkaya şey takıyormuş millet. Tow hitch takıyormuş. Bu tow hitch şey araba çekmek için filan arka tarafa şey ya. Demir döküm şey. Çubuk. Demir yani çeki demiri. Niye takıyorlarmış biliyor musun? Aa, hayır, çarpmasınlar diye. Çarptığında çeki demirce vuruyorsun. Bam diye arkadaki arabanın belasını sikiyor. Arabaya hiçbir şey olmuyor Tesla'ya. <laughs> Millet bu araları onu o yüzden takıyormuş. Geçen bir tane subreddit'te gördüm. Arkadan geliyor bir koyuyor. Tesla'da hiçbir sıkıntı yok. Arkadaki araba kendini salmış. Ya tabii çok hızlı girersen yüzde müzde girdiklerinde oluyorlar oğlum. Onda sıkıntı yok. Şey değil bu dediğim. Böyle Amerika'da böyle şey oluyor. Amerika'da araba kullanmayı bilmediklerini arkadaşlar. Bu herifler yani bam güm geçiriyorlar.
Mesela ışıkta adam geliyor tak diye götüne dokunuyor bir anda. Eklesene. Eklesem bile gözükmüyor burada ya. Ona baktım da hiç gözükmüyor. Abi bence beyaz çok çirkin. Ama millet bunu niye alıyormuş biliyor musunuz? Arabayı sıcak soğuk tutsun diye. Bence beyaz çok çirkin. Allah affetsin. Ama arabayı hayvan gibi soğuk tutuyormuş. Abi bilmiyorum, ben o kadar beğenmiyorum ya. Amerika'da pardon şeyde Avrupa'da direkt 7 kişiliği yok. Oha ne kadar hızlı geliyor lan burada. Insta. Bu 50 bin olduğuna bak, 50 bin değil bu arkadaşlar. 5 sene kullanırsanız daha az para ödeyeceğinizden 3500 daha ucuz alacaksınız. Burada hani indirim yapmıyorlar ha. Öyle indirim falan değil o yani. Model 3 ne kadar? Model 3 gördüm ama o kadar fazla görmedim. Model 3 almayı o bu yüzden, sebebi de buymuş. Ya açıkçası 50 bin buna vereceğime Model 3 şey almayı tercih ederim. Y almayı tercih ederim. Yani net bir şekilde Model 3 daha değil mi? Y daha iyi. Y daha iyi diye biliyorum ben. Hem daha büyük. Aa, Model 3'te de mi çıkardılar öndeki şeyi? Y daha büyük. <laughs> Aa, bu biraz da çok ölücülük ya. Şu bilmiyorum. Yani <laughs> bu çok ölücülük. Öndeki hood'u kaldırmak. Yani donumu da al. Y model F SUV zaten. Model Y SUV ya. Ben burada çok gördüm SUV abi. Göremiyoruz. Zaten göremiyorsun ustam, yok. <laughs> Olmayan şeyi göremezsin zaten. <laughs> Yok çünkü. Önde hood yok. Tesla'nın tasarımı çok çirkin. Ya ben çirkin değil. Tesla'nın olayı teknoloji oğlum. Tesla'nın tamamen olayı teknoloji. Yani bir de elektrikli cihaz olarak en iyi elektrikli cihaz. Yani hala o. Evet bu çok pahalı oğlum mesela. Model 3 için bence çok çok pahalı abi. Açıkçası. Yani Y için neyse ama 3 için çok pahalı bence. 3'e 50 bin Bence çok aptal. Bu araba çünkü çıktığında 30 bine çıkmıştı oğlum. Model S ne kadar? S pahalı. S 80 90'dır. S zaten direkt yok. Şeyden alınıyor. Inventory'den alabiliyor musun? Yok. Direkt S yok. Ha, bir de S'i de alamıyorsun galiba. Evet. Şöyle S'te şöyle bir şey yaptılar. S'i şeyde üretmiyorlar. Sadece Amerika'da üretiyorlar ve direksiyonu sağda üretmiyorlar. İngiltere'de de direksiyonu sağda üretilmeyen arabanın satışı yasak direkt. 1.6. Ustam 1.6'ya Model 3 al, öp başına koy. Öyle diyeyim. Şu anda Türkiye'de en sikik Clio 1 milyon. Model X var mı İngiltere'de? Bak bu da yokmuş. O yüzden az görüyorum demek ki. Direkt bunlar yok oğlum. O yüzden yok. Model X var. Yok ya var da hani ben mesela ya çok çok az. Ben mesela Model X hiç görmedim İngiltere'de. Model S'i de bir iki kere gördüm ama 3 ve Y çok fazla var. Onun sebebi de bu yani. Resmi olarak satmıyorlar. Çünkü hep şaşırmıştım. Yani şey olarak çok şaşırmıştım. Hiç hiç görmedim çünkü. Almanya Gigafactory üretmiyor mu? Gigafactory sadece Y üretiyor diye biliyorum. Almanya pardon. Almanya Gigafactory. Almanya'da sadece şu anda Model Y var. Hatta şöyle bir şey varmış. Model Y HV4'e geçmiş. 4. Jeneratör hardware'e geçmiş ama sadece Amerika'da varmış o şu anda. Almanya'da bütün modelleri satılıyor. Yok, bütün modelleri satılıyordur. Ama Almanya'nın fabrikasında sadece Model Y üretiliyor diye biliyorum ben. Ondan da emin değilim. Yani şu yüzden sadece Model Y üretildiğini düşünüyorum. Bize sadece Model Y gelmesinin sebebi oydu diye hatırlıyorum ben. FSD olmadan alınmaz. Alınır, niye alınmasın? Zaten FSD olmadan alacaksın, sonra ekleyeceksin. Bir de FSD ben hala FSD o kadar güvenmiyorum. Ben açıkçası FSD'ye hiç güvenmiyorum. Şeye okeyim. Şuna okeyim. FSD'ne full self drive. Şuna okeyim. Enhanced Autopilot'u açarım ben. Buna direkt açarım. Bunu alırım. Bu alınır bir şey bence. Bunu almam. Siksen güvenmem açıkçası. Ya Türkiye'de olmasıyla alakalı değil. Dünyada ya herhangi bir yerde güvenmem. Webtekno ana kaynağımız. Aynen. Okey. Dediğimiz gibiymiş.
Yok ben bu Türkiye'de çok yani abi şu yüzden mantıklı değil bak. Çok şey var. Bütün herkes çok kötü sürüyor. Öldüm. Trafik ışıkları çalışmıyor. Öldüm. Türkiye'deki şeritlerin boyası kalktı. Öldüm. Ondan sonra nasıl ölebilirim başka? Tesla sola şey yaptı, sinyal attı, adamın önüne kırdı. Adam sinirlendi, beni bıçakladı, öldüm. E5'te makas attılar, öldüm. Ondan sonra Google Maps ve Apple Maps hiçbir zaman güncel değil Türkiye'de. Çünkü paso inşaata giriyor her taraf. İnşaata girdi, Efes'te gitti, oraya girdi, öldüm. Antalya Sovyet çok 29 yaşında canımsın. <laughs> Biraz hoş geldin. Batu Mimut'u. Abi boomerlıkla alakası yok. Yani bunun teknolojinin hala gelişmemesiyle alakalı. Bunun Tesla ile falan alakası yok. Yani Türkiye'de bunun çalışmaması için çok denklem var. Yani çok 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 denklem var. Her gün motor sürüyorum, neredeyse işe git gel yapıyorum. Kağıthane'nin yeni kapısı bak şeritler arası sinyal kullanmayı. Tabii canım. Türkiye'de şey yok mesela. Tabii Türkiye'de şey yok oğlum direkt. Sinyal diye bir şey yok. Onu çıkardık biz en son araba paketlerinde. Ucuzlasın diye. Çok pahalıydı, çıkardık. Park sensörü Tesla'da uzun bir zamandır yok. Son 2 senedir filan Tesla'nın hiçbir modelinde park sensörü yok. Onun yerine kamera kullanıyor. Kameralar da bok gibi çalışıyormuş. O insanların en büyük itirazlarından birisi. Paso geliştiriyorlar bu arada. O hani en azından geliştiriyorlarmış Paso. Ama son dönemlerde işte yani o negatif mesela Tesla'nın geçmişe göre daha kötü çalışıyor. Lidar veya herhangi bir sensör olmadığı için dümdüz kameraları kullanıyorlar. Kameraları mesela evet yakın geçenlerde ben bir tane şey gördüm. Subreddit'te gördüm. Hani bu şey var ya, betondan yapılan böyle yuvarlak çiçek tutan saksılar yapıyorlar. Onu görmüyor. Gidiyor vurmuş herif. <laughs> Adam yine bam diye koymuş ona. <laughs> Kamera görmemiş. Önce Tesla mı ödüyor? Yok, sen ödüyorsun. Ya o biraz işte çok yani Lidarsız çok zor değil. İşte zor. Adamlar işte ürünün fiyatını kısmak için lidar çıkarmışlar.
Does vision-based park assist work on the Model 3 without ultrasonic sensors yet?
Ha bak.
A recent update was said to add park assist to Model 3s and Ys without ultrasonic sensors using Tesla Vision. But I'm on that exact version and I still have nothing. But like 3 seconds ago, I just got this update, so maybe it has it? So while this downloads, I'll show you what I see when I get close to an object.
I got myself pretty close to this pole, and a Tesla with ultrasonic sensors would say this is about a foot away. But when I'm actually in drive, the car literally sees nothing. Like, there's a pole right here, and there's nothing telling me I'm close to any object, so be careful. And now I have the Model X in pretty much the same spot, actually further away. And the ultrasonic sensors are telling me that the Model X is about 19 inches away from the pole.
Kör abi işte.
Does vision-based
Yani kamera çalışmıyor hala. Toparlamaya çalışıyorlar ama sensörle kamera aynı şey değil. Yani yakın bile değil. Ama bu çok güzel bir şey ya. Yani bu güzel bir özellik. Yani Enhanced Autopilot'u alırım. Hiç bu model artık hiç modelde lidar kalmadı. Hemen abone olun.